Türkiye Diyanet Vakfı olası afetlerde görev yapmak üzere arama kurtarma destek ekibi kurdu. Gönüllü din görevlilerinden oluşan 108 kişilik ekibe AFAD yetkilileri eğitim verdi. Olası bir afet anında kurtarma çalışması tatbikatı yapıldı.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyuyor.
Gönüllü din görevlileri olası afetlerde desteğe hazır. Türkiye Diyanet Vakfı'nın 108 kişilik arama kurtarma ekibi deprem, sel ve orman yangını gibi olaylarda AFAD'la birlikte görev alacak.
Toplar aynı bu şekilde. Orada
Ülkemiz muhakkak bir afetle her zaman yüz yüze kalabiliyor. Yeri geliyor deprem olabiliyor, yeri geliyor sel olabiliyor, yeri geliyor yangınlar olabiliyor. İşte bu afet anında, bu kriz anında özellikle din görevlilerimizi sahada daha etkin ve özellikle de arama kurtarma ekiplerine yardımcı olabilecek şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Buradaki maksat bu.
Ankara, İstanbul, Bursa, Bartın, Giresun ve Ordu'dan din görevlileri eğitim için başkente bir araya geldi. AFAD yetkilileri gönüllülere arama kurtarma, beslenme, ilk yardım, yangın ve psikososyal konularında eğitim verdi. Sonrasında enkaz altında kalanları kurtarmaya yönelik tatbikat yapıldı.
AFAD'la biz koordine halindeyiz. Yeri geliyor mesela mobil mutfağımızı hemen devreye sokuyoruz. Arama kurtarma ekiplerimiz hemen sahaya acilen kendilerine gelen kodlarla hareket ediyorlar. AFAD bize sahada ne görev verirse onu yapıyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı bir mobil mutfak, 3 mobil ikram, bir personel sevk ve bir destek aracını olası afetler için hazır tutuyor.